Hey çocuk, elli kuruşun var mı senin? Yok abi, elli kuruş yok. Ne demek yok? Sigaran da mı yok? Abi sigaram da yok. Sigaran nasıl olmaz? Çakmak var mı? Abi çakmağım da yok. Lan hiçbir şeyin yok mu? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? elli kuruş sigara çakmam falan yok diye. Beni mi döveceksin? Beni mi? Gel bakayım. Ay bana karşılık veriyor demek. Şey şimdi görürsün. Bekle sen. Oy bu adam örümcek adam oldu. elli kuruşu sigara falan çakma falan yok. Ya oh. Böyle döverim seni. Oh.